Öncelikle selamlar, yeni bir Valorant videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yeni set ile alakalı çıkan görsel ve videolar, yeni harita Pearl'den yeni görüntüler, Battle Pass, Split ve yeni gelecek rank hakkında konuşacağız. İlk olarak yeni setin bıçağı ve Vandal'ı çıktı. Operatörü de çıktı ama görseli bulamadım. Şu anda ekranda görüyorsunuzdur zaten. Setin ismi hakkında bilgimiz var. İsmi Kaos olacakmış. Etkileyici bir isim. Bıçak benim sevdiğim türde bıçak olmasa da efektlerinin, seslerini çok beğendim ben açıkçası. Muhtemelen yine bu bıçağı çok seven insanlar çıkacaktır. Mahvolmuş Kralın Kılıcı gibi bıçakları çok seven insanlar var oyunda. Kaos Vandal'ı için şöyle bir şey söyleyebilirim. Vandal'ı beğendim. Sanki bana bir Arcane vibe'ı verdi. Yine alakası yok bu arada. Yanlış bilgilendirme olmasın. Bir Arcane vibe'ı var üstünde. Bitirişi oyundaki en güzel bitirişlerden bir tanesi benim için. Vahşi Batılı kostümlerini hatırlattı bana LoL'de. İkinci konumuz ise Battle Pass. Bıçağından başlayacak olursak Battle Pass'ler arasında en beğendiğim bıçaklardan bir tanesi oldu. Ghost ve Operatörünü de çok beğendim ama devamı benlik değilmiş. Bıçağı için alınır mı? Alınır. Ben alacağım şahsen, bıçağını çok sevdim çünkü Deli Pop hançer gibi tutuyor elinde. Yeni setin kapak fotoğrafı da bu şekilde. Üçüncü konuşacağımız konu ise yeni harita Pearl'den yeni görseller ve videolar geldi. Şu anda ekrandadır muhtemelen. CSGO'yu çok bilmesem de Inferno haritasına benzetenler olmuş. Dediğim gibi CS'yi bilmiyorum, ben söylemiyorum ama çok fazla tweet gördüm bu konu hakkında. Pearl'den gelen yeni görsel ve videoları şu anda ekrana koydum. Bir sonraki konuya geçene kadar siz bu görsellerin tamamını izleyin. Ben de diğer konuya geçeyim. Pearl hakkında bir de harita paylaşıldı. Onu da şu anda koymuşumdur muhtemelen. Dördüncü olarak Split haritası dereceli ve derecesizden kaldırılıyormuş. Bununla sevinenler de oldu, sevinmeyenler, üzülenler oldu. Hatta buna tepki gösterenler, niye Breeze kaldırılmadı, niye Fracture kaldırılmadı diye tepki gösterenler oldu. Hatta bazı sporcular da aslında ikiye bölündü diyebiliriz. Hatta şu anda ekranda cNed'in ve Laures'inkini koyuyorum şöyle karşılıklı. Bir onlarınkini okuyun. Bence yakınan taraf, yani Breeze ve Fracture neden kaldırılmadı denilen taraflar haklı. Çünkü ben de Split'in kaldırılmasına üzüldüm açıkçası. Çünkü Split'i seven bir insanım. Ama Breeze ve Fracture'ın kaldırılması gerçekten daha iyi olurdu. Tek sıkıntı şu, yapımcılar bu Pearl haritasını yaparken Split'ten esinlendik demişler. Belki de o yüzden, belki de benziyor diye kaldırıldı. Şu anda hiçbir fikrimiz yok ama bence böyle.
Son anlatacağım haber ise Diamond Immo, yani elmas ölümsüzlük rankları arasına yeni gelebilecek bir elo varmış. Hatta gelecek bir elo varmış. Zümrüt adında. Çok bir bilgi yok elimizde. Sadece bir fotoğraf var. Onu da şu anda ekranda görüyorsunuzdur. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla içerikler için takipte kalın. Hoşçakalın.